Cihad için sürdürdüğüm ömre yemin olsun. Şühedanın kanını yerde bırakmayacağım.
Mevdudu toprağa vermeden intikamı alınsın.
Onu şimdi öldüremeyiz sultan. Sultan intikamını almaktan kolay kolay vazgeçmeyecektir.
Börü bu işin üstesinden hakkıyla gelebilecek mi Selahaddin?
Börü'ye itimat edebilirsiniz sultan.
Eğer esirlerle ilgili bir gelişme olursa beni haberdar edin.
Elde edeceği boş bir arabadan fazlası olmayacak.
Sultan Nurettin, Börü size haberi ulaştırmadı mı?
Ne haberi?
Sizin şimdiye çoktan Kudüs yolunda olmanız gerekirdi.
Bu işin içinde iş var. İddia ettiğin gibi adil bir hükümdarsan bu hainin cezasını kendi ellerinle kesersin.
Söylediğini yapacağım.
Madem burası.
İçeri girip bu adamı alacağız.
Kayı Hanedanı kanalına hoş geldiniz. Karategin idam edilecek mi? Çıkan savaşta Lotgay savaş meydanından geri çekilmesiyle Rakif tek kalıp esir alınacak. Aynı şekilde Karategin de Kahire'de halife tarafından esir alınacak. Selahaddin'in Rakif'i Kahire'de idam etmek için götürdüğünde Karategin'in de yakalandığını görecek. Ve Selahaddin ikilemde kalacak. Karategin'e karşılık halife Tüccar Rakif'e takas isteyecek. Selahaddin bu takası kabul edecektir. Abbasi halifesinden gelen mektuptaki tavsiye gereğince Nureddin'in emriyle yola koyulan Mevdud bu yolda şehit düştü. Şam'a Mevdud'un naaşının gelmesiyle Sultan Nureddin Zengi intikam yemini eder. Mevdud'un kanını yerde bırakmamada kararlıdır. Sultan Mevdud'un intikamını almadan kolay kolay vazgeçmeyecektir. Mevdud'u toprağa vermeden intikamı alınsın emri verir Selahaddin'e. Selahaddin ise takas yüzünden onu şimdi öldüremeyeceğini söyler. Kral Amalrik ise takasta büyük bir plan kurmuştur. Öte yandan Balian Kontes Milea esirler hakkında bir gelişme olursa kendisine haber verilmesini ister. Şatilyon ise içerideki haini bulmak için iki arabayla yola çıkacaklardır. Şatilyon'un arabası boş olacak, Börü ise bu oyuna gelecektir. Balian Sultan Nureddin'in yanına gelir. Sizin şimdi Kudüs yolunda olmanız gerektiğini, Börü'nün kendilerine haber ulaştırmadığını öğrenir. Sultan Nureddin bu işin içinde bir iş olduğunu öğrenir. Kral Amalrik tarafından yani esirler Serhat Gazi ile Sultan Nureddin'e verilir. Rakif ise Börü'yü tuzağa çekmiştir. Şimdi vakit Selahaddin'in kardeşini kurtarmasıdır. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.